Ve İzmir tabii ki üç büyük büyük şehir içerisinde en çok merak edilenlerden biri o. Türkiye genelinde oyunu artıran CHP İzmir'de oyu azalsa da kalesini kaybetmedi. 8'i kadın aday olmak üzere büyükşehir dahil 29 belediyeyi kazandı. İşte İzmir'de yaşanan demokrasi yarışı ve sonuçlar.
Türkiye çok Yaşasın İzmir!
Oyu azalsa da CHP kalesinde kaybetmedi.
İzmir kazandı. İnanın bana, kaybeden hiç kimse yok.
İzmir'de yarış renkli görüntülerle başladı, tebriklerle son buldu.
Sayın Cemil Tugay'ı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni tebrik ediyoruz.
31 Mart günü gözlerin çevrildiği illerden biri de Ege'nin incisi İzmir'di. 101 yaşındaki Zekiye Sertoğlu gibi tüm İzmirliler demokrasi şöleninde sandıklara koştu. Heyecan dolu yarışın sonunda kesin olmayan sonuçlara göre yarışı Tunç Soyer'in yerine aday gösterilen Cemil Tugay oyların %48,96'sını alarak kazandı.
Bundan sonrası tabii ki bize büyük bir sorumluluk yüklüyor.
En yakın rakibi AK Parti adayı Hamza Dağ ise %37'de kaldı.
Sandığın verdiği mesaj çok nettir.
Tüm Türkiye'de oyları artarken İzmir'de oyları azalsa da kazanan yine CHP oldu.
Her zamankinden daha çok çalışacağız.
İzmir'de İl Genel Meclisi'nde de benzer bir tablo vardı. CHP %48,19'da ipi göğüslerken AK Parti oyların %31'ini aldı. İzmir'de seçimin kazananı Cemil Tugay'ı ilk arayan CHP Genel Başkanı Özgür Özel oldu.
Gerçekten çok heyecanlıydı. Genel Başkanımızın o heyecanı bizim de heyecanımız tabii ki.
Kaldır bayrakları.
Tugay, partide yaptığı bu açıklamaların ardından seçim zaferini Alsancak Meydanı'nda toplanan partililerle kutladı.
Sorun neredeyse onu çözmek için orada olacağız.
Aynı saatlerde en yakın rakibi AK Parti adayı Hamza Dağ da konuştu.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olmaya hak kazanan Sayın Cemil Tugay'ı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni tebrik ediyoruz.
Kazanan rakibini tebrik eden Dağ, vatandaşın kendilerine denetim görevi verdiğini söyledi.
Hiçbir seçim sonucu bizim İzmir'imize olan sevdamızın önüne geçemez. Bugün de kaybettik, bitti demiyoruz, demeyeceğiz.
Sadece büyük şehirde değil, ilçelerde de CHP 30 ilçede 8'i kadın adaylarla 28'ini kazanarak büyük başarı elde etti.
Bornova Belediye Başkanımız Sayın Ömer Eş, Karşıyaka Belediye Başkanımız Sayın Behice Yıldız
MHP Aliağa'da yeniden kazanırken Menemen Belediyesi AK Parti'nin oldu.